Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir T L'lik evde ev versus yüz ay bin T L'lik ev kapışması yapıyorum. Evet arkadaşlar, akşam oluyor burada. Ne bakıyorsun lan? Ne? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel. Abo öldü. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi buraya biraz gelelim, gelelim, gelelim. İlk olarak topraktan mı yok? O yüzden toprağı bulmam lazım. Toprak, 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 toprak. Toprak yok ya. Toprak yok yok. Çim blok. Evet arkadaşlar. Başlıyorum ev yapmaya. Düt. Şöyle uçalım. Düt, düt. Düt, düt, düt. Bir tane. Böyle. Allah. Al. Al. Da böyle. Aldı evimin ilk kısmı. Evet arkadaşlar. De böyle yapalım. Şurayı da şöyle. Şöyle kapatırsam. Evet arkadaşlar, böyle bir ev yaptım. Evet. bir T L'lik ev. bir T L'lik eve de şuradan bir tane ne koysak kedi koyalım. Kedi. Çağır başı değil. Normal kedi. Evet tamam. O senin yuvan artık. Kal orada. Şimdi sıra yüz T L'lik evde. Ay yüz diyorum. on T L'lik evde. Bu bir T L'lik ev. Şimdi sıra burası kedi kaçtı. Kedi kaçtı. Kedi kaçtı. Buraya kediler ormanı yapmış. Kediler dünyası yapıyorum. Bakın. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah, yanlışlıkla kediler oldum. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Evet, kediler dünyası burası artık. <laughs> Şimdi sıra on T L'lik evde. Eşyalarımızı alalım şöyle bir. Bu tahtadan olacak. Evet, yapıyorum. on T L'lik evimizi yapıyorum arkadaşlar. Burada minik bir dostum var.
Dur dur. Sanki bu evet eşit olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar eşit olmadı. Bir tık daha, bir tık daha. Tamamdır. Gel gel al. Gel gel gel. Tamam. Gel gel. Olmadı. Evet, tutturamadım. İki, üç. Kır. Bak şimdi bu nasıl havada durabilir? Ya Minecraft oyunun en saçma şeylerinden bir tanesi oldu. iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Buraya iki tane, bir tane oraya, bir tane oraya, bir tane oraya, bir tane oraya. Bir, iki oldu bura. Bir tane, bir tane oradan kır. Üç oldu. Hop, hop. Tamam oldu. Evet oldu. Şimdi camlarımızı koyalım. Alalım camımızı. Pat. Bir tane. Pat pat. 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 Oldu. Şimdi burayı da aynı şekilde yapacağım. Hop. Arkayı direktmen kapıyorum. Tamamdır. Arkasını kapadık. Şimdi şu ortaya şöyle bir koyalım. Bakın oradan izleyebiliyorsunuz güneşin nasıl battığını veya doğduğunu. Şu an doğuyor. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir tane, şöyle bir tane. Bunu biraz uçmam lazım da. Koy koy. Hop koy koy. Hop. Hop olmadı. Hop olmadı. Hop. Şimdi kapılarımızı şu olacak. Hop hop. Hop oldu. Şimdi çatıdayız. Şu çatıyı da yapayım. Yapıyoruz. Evet, şimdi başlıyorum. Üst.
Şöyle şöyle ama ya olmadı. Bu neden her şeyi kırıyor? Arkadaşlar bu arada ilk kez Minecraft oynadım zannetmeyin. Önceden oynamıştım ama sizinle oynamamıştım. Şunu kırayım. Yok oraya değil. Tamamdır. Şimdi şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. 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 Yaptık. Oldu. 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 Evet. İkincisi de tamamlandı. Evet, on T L'lik de tamamlandı. İçlerine eşya koymuyorum arkadaşlar. Çünkü o zaman çok uzun olur. En sonlarda belki koyarım. Şimdi sıra yüz T L'lik evde. Bir tane şöyle bir şuraya yapacağız. Nereye yapsam? Ee, yüz T L'lik evimde buraya yapıyorum. Malzemelerim neden? Tabii ki de bakalım malzemelere. Evet. Precious Quartz taşından. Evet. Hı, hızlıca yapayım. Ne? Küçük tavuk yavrusu. Ve küçük. Çünkü tek katlı. Tek bir insan oturabilir. Yani bir bir aile oturabilir. Orada otuz kişi falan değil. Bir daire falan değil. Tamam, güzel. Devam edelim. Dur, tek bundan yapmayacağım, doğru. Unuttum. Şurayı da al bakalım. Şu köşeleri bırakmadan yedim. Pat pat pat. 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 Ne çok büyük. Tamamdır. Pat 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 pat. Pat. Oldu mu işi? Bir tane daha koyayım. Yok işte. Tamam. Pat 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 pat. Pat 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 pat. Evet, hepsi birbirine eşit oldu. Evet.
Evet. O güneş de bir doğmadı gitti. Evet. Ve evet. Oldu. Şimdi şöyle yapacağım. Bunda da aynısını. Mesela arkasına da yapacağım. Hop. Onu şöyle kapayacağım. Bu akşam oluyor, sabah mı oluyor belli değil. Bakın oraya sabah. Oraya bakın akşam. Bu nasıl bir iş? Tamam, şimdi camlar daha ince oluyor. Daha güzel. Şöyle camlarımızı yapalım. Daha da ince ince hızlıca yapalım. Evet. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Hop. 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 Olmadı. Hop. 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 Burası da oldu. Çok güzel oldu. Vallahi oraya mı dedim. Şimdi az şuraya. Tamam, az kaldı. Ve beni bayağı yordu gerçekten. Hızlıca şöyle yaptık mı? Tamam, camlar bitmek üzere. Sonuncuyu da yaptık mı? Bitecek. İnşallah. Evet, camlar bitti. Camlarımız mükemmel oldu. Tam bu evin kapısı sağlam olması lazım. Şunu yerine değiştireyim. Hop hop. Ee, şöyle de koyduk mu? Oldu. Şimdi, şimdi bunları şöyle kazalım. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Hızlıca yapayım.
Tamam oldu. Güzel. Hop. Hop. Şimdi bu sefer buraya konacak. Ondan sonra buraya konacak. Ondan sonra buraya ondan, ondan, bundan. Ondan sonra bu, ondan sonra bu. Hayır, buraya değil, buraya. Ondan sonra bu. Ya oraya değil, buraya diyorum. Hala oraya koymakta ısrarcı bizim oyun. Ondan sonra buraya, ondan sonra buraya. Oldu. Az kaldı. Hadi ikisini de. Evet. Mükemmel oldu. Alt kısmın güzelliği şaka mı? Evet. Kapılarımızı kapayalım. Sabah kalkalım. Yarısını şöyle başlayalım. Devam. Devam edelim. Hop. Ve tamamdır çatıda. Şimdi şuraları yaptım. Şurayı da yapayım. Evet. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop hop. Kediler miyavlıyor benim kediler. Kediler miyavlıyor. Kedilere bak, her yerde kedi var maşallah. Subhanallah. Ee, evimiz olmuş bulunmaktadır. En sonlarda içini dolduracağım. Şimdi ilk olarak içlerini dolduralım. Koş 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 koş. Şöyle hop hop. Hop hop. Şimdi ne koyalım? En son doldururuz, evet. Şimdi geldik en güzel eve. Evet, bakalım. Ve bu altın. Bu ev de tek katlı olacak. Bu ev tek kapılı olacak. Küçük olacak ama altın. Evet, evin alt zemini böyle bırakayım mı? Bence mükemmel olur.
Evet. Devam ediyoruz. Bu evin pencereleri de var. Allah, kedi girdi. Eve kedi girdi. Evet arkadaşlar, eve kedi girdi duyduğunuz gibi. Devam edelim. Evet, şu an devam ediyoruz. Evet, şu an hala devam ediyoruz. Hızlıca. Ya bu çok zor ya. Hı, yaptım. Evet arkadaşlar, içlerini doldurmuyorum dediğim gibi. Allah'ım, Allah'ım. Beni neden bu kadar yoruyorsunuz camlar? Neden? Hiçbir şey yapmadım size. Evet. Bitmek üzere şu an. Az kaldı bayağı. Evet. Evet, bayağı az kaldı. Bayağı mı bayağı az kaldı. Bitmek üzere şu an. Evet, şu an on yedinci dakikasındayız videomuzun. Videomuzun bitmesine son bir dakika kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, az kaldı bayağı. Ama bitmiyor nedense, sanki bitmek istemiyor oyun. Ama bu oyun bitecek. İnşallah inşallah diyorlar bazıları. on yedi dakikadır. Yapması çok zor demiştim size. Siz kolay deseniz de ben biliyorum zor oldu. Evet.
Ve bu da bitiyor. Kapısını da koyalım. Hep bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun bitmesine bayağı az kaldı. Çok uzun bir video yaptım. Evet. Bu bir T L'lik bir ev. Kapısı bile yok. Bu on T L'lik bir ev. Bu yüz T L'lik bir ev. Görüyoruz. Ve bu da şu videomu alayım. İlk o videonun başından kalmadı. Bu da bin T L'lik ev. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere ve bay bay.